Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Uzun zamandır yoktuk. Artık günlük vloglara dönüyoruz. Çok yorgundum. İşte yurt dışı gezmek falan yordu beni <laughs> açıkçası. Bir de buraya geldim, burada yoruldum. O yüzden çok fazla size zaman ayıramadım. Bugün de misafirimiz var kahvaltıya. Eşimin amcasının oğlu ve hanımı gelecek. Onlara kahvaltı hazırlayacağız. Tabii ki de siz de bizimle olacaksınız. Başlayalım. Şimdi ne yapsam diye düşündüm. Sofra şey sunu yapmayı unutmuşum kızlar. Ne dert ama, değil mi? Şimdi benim bir tane böyle bu renk bir masa örtüm var. Bu renk masa örtünün üstüne şunu mu kullansam diye düşündüm. Evet, tabii ki de ütüleyeceğim. Şu çok koyu kaçar. Bakın şöyle. Ama sanki bu da güzel oldu gibi. Gümüşleri yapayım bence ya. Hep şey gold gold gold. Bence gümüş yapalım bugün.
Evet, Sümeyye şu anda pankek yapıyor.
Aynen.
Nasıl gidiyor?
Bir pankek yapalım. Misafir sofralarının olmazsa olmazı pankek. Vanilini çıkarttın mıydı?
Vanilini çıkartmadım, yok.
Hadi bir çıkart da ver bana.
Çıkartayım. Sofra hazır.
Elim ayağım yine şey, sofra hazır elhamdülillah.
Sofra hazır, sofra hazır.
Şimdi de pankeki yapalım çünkü misafir sofralarında.
Aynen. Hadi bakalım.
Bence gösteriş güzel duruyor.
<laughs> Güzeldir ya.
Gösteriş için yapmıyorum tabii ki de gelenler de sevdiği için yapıyorum.
Tatlı ihtiyacını karşılamak için birebir.
Aynen.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Şu pankeklere bak, şu pankeklere.
Ne oğlum? Sonunu verirseniz dibini.
Ben ilk yaptıklarım benim güzel.
Dibini mi sıyırdın?
Şuna bak, yanmış bunların hepsi.
Ne yanlış ya?
Bak bak, bunlara bak.
Bak şunları göster. Yanmış oğlum şunlar.
Bunlara bak.
Kızardı.
Fazla kızarmış.
Salih beni çek.
Ben gayet de güzel yapmışım.
Ha? Dur bakalım.
Evet, kardeşlerimiz geldi ve şey yapıyoruz.
Hop.
Azıcık yetiştirdim.
Pancake yapıyoruz.
Sadece yumurtayı kırıyorum.
Aha.
Seyhan da hemen geldi, yardım etti. Allah razı olsun.
Yap. Şef de hemen pankeke soyundu.
Oğuzhan da hemen pankekler. Ama bak Oğuzhan'ınkiler güzel hani kızartıyor.
Biraz eciş bücüş oldu ama.
Çevire çevire.
Neyse.
Bizimki yamuk oldu. <laughs>
Ne oldu Salih?
Kardeşim.
Kardeşim ne?
Sen buradan bu şunlardan memnun musun?
Kardeşim. Vallahi en azından ben şu an bir şey yapıyorum bak.
He doğru. Tamam. Anladım.
En azından bir işe yarıyor Salih.
Mantıklı. Doğru.
Senin gibi video çekmiyor aşkım.
Haklı. Haklı haklı.
Şey gibi geziyor, Coşkun Aral gibi geziyor elinde kamerayla.
Doğru. <laughs> Çocuklara.
Evet. Fırında pizzalarımız pişti. Hemen bunları sıcak sıcak yapmak istedim. Onlar yaklaştık dediğince. Üzerine sadece kaşarı koydum. Bunları da servis edip sofraya oturacağız. Size de görüntüsünü paylaşacağım inşallah nasıl oldu. Beğendiniz mi soframı, sunumu? Sunumlarca. <laughs> Evet, şimdi kahvaltıyı bitirdik. Seyhan da yardımcı oldu. Allah razı olsun. Beraber bulaşığı yıkıyoruz.
Daha sonra da bir dışarı çıkıp gezesimiz var. Bir de belki zamanımız olursa birkaç tane daire bakalım dedik hep beraber. Ondan sonra da nereye geçeceğiz? IKEA tarafına geçeceğiz. Oraya yaklaştığımız için işlerimiz olun. Dedik ikimiz de uğrayalım hazır bunları bulmuşken boş boş. <laughs> Ama bak bir haftada dışarı çıkmıyordum. Şimdi artık dışarı çıkabilirim. Çünkü dinlendim. İyi geldi bana. O yüzden oraya geçeceğiz. Biz bulaşığı yıkayalım, daha sonra çıkarız. Evet, ben de hazırlandım şimdi. Şu şalı şeyden almıştım. Rengin Eşarp'tan. Onun Instagram adresini linklerim. Diğer kare şalları gibi böyle tüylenmedi. O yüzden çok beğendim bu şalı. Ve bir de ne almıştım oradan Rengin Eşarp'tan? Şu rengini de aldım. Bu rengi de çok güzel. Instagram'la bunların Reels'ını çekeceğim kesinlikle. Çekmeden önce hemen paylaştım. Hazırız. Biz yürüyüşe gidelim artık. Ev bakmaya falan vesaire. Öyle. Bu da kayınvalidemin aldığı terlikler çok hoşuma gidiyor. Şimdi de gideceğiz. Bir de size bir şey tavsiye etmek istedim. Burada şu Izana'nın Rossmann'da satılan bir marka bu. Izana'nın aslında bu vücut losyonu ama ben böyle parfümlü bir vücut losyonu bu. Bunu ben aldım. Bakın. Şöyle yapayım. Bak. Gördünüz mü? Burası birazcık simli gibi bu vücut losyonu. Çok memnunum. Almanya'da yaşayanlar, Türkiye'de olanlar, Türkiye'de var mı bilmiyorum ama bulamadım. Bu limited bir serisiydi. Şu da var mesela. Bu da çok güzel. Bunları çok beğendim. Normalde benim Victoria's Secret'lar vardı. Galiba bu da boykot galiba. Onlardan ziyade bunları çok daha beğendim. Almak isteyenlere tavsiye olsun. Evet, iki araba gidiyoruz. Onlar evine arabayı bırakacaklar.
Hı hı.
Oradan tek arabayla yolumuza devam edeceğiz.
Geçiş sağlayacağız.
Çünkü onlar sabah erken geldiler. O yüzden kahvaltı çok güzeldi ya. Nasıldı kahvaltı?
Evet, güzel de ellerine sağlık.
Aynen. Amanın <gasps> şuradan böyle Salih net dönüyor biliyor musunuz?
<laughs> Alıştım.
Böyle keskin bir dönüş yapıyor. Gıcık oluyorum.
Alıştığım için.
Çok korkuyorum çünkü. Evet, Samsun yolu üzerinde Yataş Home Outlet, Enza Home Outlet yerine geldim. Burayı da size göstermek istiyorum. Etimesgut'a gelemeyenler için yakın olanlara burayı görelim dedim. Mesela şöyle bir abajur fiyatı yazmıyor bu. Böyle outlet ürünler var. Evet, Yataş Home Outlet'e geldim. Benden örgü battaniye falan istiyordunuz. Bunlar da koltuk şallarıymış. 554 500 TL civarı.
Onlardan %30 düşüyor.
%30 bir de artı indirime giriyor.
Hmm.
Bunlardan da artı %30'da indirime giriyormuş. İyi, çok uygun o zaman. Mantıklı baktığında. Evet, şöyle sandalyeler mevcut. Bebek ürünleri mevcut. Bakın.
Tekli sandalyeler. Yastık şeyleri, yatak alezleri. Aa, burada var mı o ya bizim yatak alezimizde?
Teslim alamadığımız ürünler.
Hı hı.
Burayı satamayacağız yani.
Yatak alezi var mı?
Var. Şuradan hemen göstereyim. Ölçü nedir?
Şöyle. Bizim ölçü neydi, yatağımızın ölçüsü?
Bizimki 1.60'a 2.
Onlar bize özel üretilmiş.
Hı hı, böyle tekli çarşaflar. Şöyle yastık kılıfları. Mesela yatağın içerisinde şöyle kırmızı bir çarşafla. Şunların ben de kıllı yastıkları vardı. Bu da böyle. Şöyle bir şey. Elti Canım'la beraber Şahane Pazar'a geldik. Şahane Pazar değil mi Seyhan?
Evet, Şahane Pazar.
Hmm. Şimdi burada yol üzerinde bir sürü çiçekler gördüm ve içim gitti açıkçası. Ama pahalıymış, 3,5 milyar. Çok pahalı değil mi? Ama çok güzel duruyor baksanıza. Mesela bunlar evinize süsleyin.
Hmm.
Şunu da çok güzel duruyor. Neyse biz gerçekleriyle idare edelim. İki dal çıktığında da sevinelim. Ah, dediklerim bunlar.
Ne için?
Bak banyo dolabımda olanlar. Bunların içine mesela ıslak mendillerini fazla olan her şeyini al koy. 30 lira hiçbir şey. Bende sarısı vardı. Şey artık cam istiyorum. Seyhan diyor ki şunlardan istiyordun da diyor. Ha, iki tane doğru.
Hani yan yana
Evet bir tane daha alayım dedim ama onun hangisi desendi ki. Ay bu çok şey sandım. Şunu şöyle vazo, bunun içine kaşıkları koyabilirim dedim de. Değilmiş. Masraf yapacağı için mutsuz beyler.
Aşkım.
<laughs> Ve <laughs> Seyhan kendini göster.
Ne o?
Evet, şimdi Ikea'dayız da şu dönen bir şey. Kesinlikle bunlar ne oluyor ki? Tabla. Hani bunun içine bir şey koyuyorsunuz kahvaltıdayken.
Hı.
450 TL'ymiş. Ama 400-500 TL'ymiş.
Hı.
Mahinur kız kardeşim bunun sadece şurasını olmayan halini kaça almıştı?
Kaç aldı?
150 TL'ye almıştı BİM'den de ama çok çok hoşuma gitti.
Bu güzel ya hakikaten. Bakayım ne yazıyor burada? Şurada ne yazıyor?
Şu aşkım.
He. Döner tavla.
Salih, bunu bir bakalım değerlendirelim mi poşetimize atıp.
Tamam.
Evet, ben şu balkon için şöyle bir şey istiyorum. Hani sehpa, tekerlekli, ne kadar güzel değil mi?
Tekerlekli mi o?
Ama fiyatı çok yüksek.
Evet. Ne kadar? 4000.
4000 TL. Ama bunlar çok istiyorum. Çok güzelmiş.
Şöyleymiş.
Şunlar da çok güzel.
Evet.
Şu olay hoşuma gidiyor. Evet, benim normalde IKEA çerçevemi çok kapımın önündeki nikah neydi, düğün davetiyesini koyduğum çerçeveyi çok soruyordunuz. Ikea'dan 250 TL. Diğer taraflarda çok daha pahalı, bilginiz olsun. Hani IKEA yolunuz düşerse kesinlikle alın. Böyle bir büyük bir küçüğü de var. IKEA'ya gelince en çok istediğim şey çiçek almak.
Yani tabii ki de çiçekçilerde de var ama yani burada daha böyle daha çok dekoratif çiçekler olduğu için ben buradan isimlerine bakıyorum, internetten ya da başka yerden alıyorum. Ama bayağı sağlıklıymış.
Bu bizim ölen çiçek.
Bizim konu neden ölmüş biliyor musun? Fazla su verdiğimiz için altında kurtlanma olmuş.
Ha, çürümüş fazla su verdiğimiz.
Aha, baksana çok güzel bir çiçekti ya o.
Güzel.
İstiyorum ama aynısından gene.
Evet.
Çok güzel. Yukamız da var bizim. Bu yuka ne kadar? 750.
Aa, bu çok büyümüş bunlar.
Ama 750 lira çok uygun fiyatı çünkü çok büyük. Evet, biz şimdi eve geldik. Gelmeden önce eşimin amcasının evinde yemek yedik. Balık falan yapmışlar, bizi davet ettiler. Onlara da buradan teşekkür ederiz. Gerçekten güzeldi balıklar. Şimdi de ne aldıklarımızı göstereceğim. Biliyorsunuz ki bir taşınma sürecim var ve taşınmadan dolayı şu çerçeveye getirir misin hayatım? Taşınmadan dolayı <laughs> eksik birkaç bir şeyim oldu. Salih de kendi çalışma odasına birkaç parça bir şey istemişti. Ben dedim ki hani çok istiyorsan alalım onları sana. Ops. Heh.
Durmaz ki.
Tamamdır.
Şuna koysaydın.
Yok, sorun değil. Şimdi kendi çalışma odasına birkaç parça bir şey istedi. Yani bunlar bazen benim isteklerim de değil, onun isteği gibi oldu. <laughs> Öyle yani. Şimdi Salih'in bu bizim sallanan sandalye var ya, onun içerisine şöyle iki tane çerçeve aldık ve içerisine şunlardan koyacağız. Çok uygun fiyatlı ama dekorasyon açısından güzel oluyor. Şöyle yazılar var. Burada ne yazıyordu?
Yakında her şey daha iyi.
Yakında her şey daha iyi olacak. Ve şöyle yaprak modeli ve sandalye modeli var. İşte şunların içerisine koyacağız. Farklı bir aranjman olacak inşallah. Bunları Ikea'dan aldık. Benim taşınma sürecimde illaki bir şeyleri yıkayacağım için ve Seyhan da şey dedi, Sümeyye bir tane yetmez, sen bundan bir tane daha al dedi ve ben böyle bir tane daha bu bulaşık süngeri matlarından aldım. Aslında IKEA'ya gitme düşüncem şu kaplar içindi. Oraya gittik ama ev bakacaktık, eve de bakmadık. Çünkü randevulu sistemle çalışıyormuş orada her şey. Ve biz de dedik ki zaten oraya gitsem bunlardan alacağım dedim. Bunlar yatak bazasının altına geçen şeyler, kılıflar. Böyle sert kılıflar. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Salih dedi ki hani gelmişken al, bir daha hiç demeyeceğim. Çünkü arabada satılırsa, arabamız da satılık bu arada. Hani ilgilenenler olursa hani iletişime geçebilir bizimle. Biliyorsunuz ki arabamızı daha yeni almıştık. Şöyle bakın, çok güzel bir modeli var. Kalıp gibi duruyor bunlar.
Bayağı iyiymiş Salih bu.
Hmm.
Hı, bak.
Bayağı
Şöyle kalıp gibi kartonlar var. Şu kenarlarında da var. Ve hava alabiliyor. Yani bozuk şeyi, ürünlerinizi kokutmaz. Çeyizlerinizi bunlar içinde saklayabilirsiniz. Ve şöyle fermuarları var. Bakın çok güzel değil mi? Kutu gibi.
güzel bir kokuyor.
Çok güzelmiş. Çok beğendim. Bunlardan aldım. 4 tane aldım. Şöyle 1, 2, 3 ve bu da dördüncü. Böyle 4 tane bundan aldım. Bunlar ömürlük ürün olduğu için ben daha fazla başka bir şey istemedim. Bunlardan belki her gittiğimde gidersem eğer o da ikişer tane, iki tane daha alsam 6'şer tane olacak. Yani bazamın ölçüsüne göre almış olacağım. Daha sonra benim haberim yokken Salih şey almış. Aşkım dur.
Ver.
Evet Salih, sonra şu kupaları ben beğeniyordum. Sonra Seyhan bir tane bir milyoncudan almış. Hiçbir fark yoktu. Aynı fiyatlardı. Hemen bir tane bundan, iki tane bundan aldım Salih'le. Bizim evde en çok kupayla kupa kullanılıyor değil mi? Hatta bazen kupa bitiyor. O yüzden iki tane bundan aldık. Daha sonra bunlar 60 TL'ydi.
Hı. Onları aldım.
Şöyle bunların kasesini aldım. Biz yulaf lapası ya da yoğurt tarzı şeyleri seviyoruz. Aynısının kasesinden. Ve şunu size göstereyim. Sadece eşim ve kendime aldım. Başka kimseye değil. Hani altışarlamak istemedim.
Ya.
Ve bunun böyle de şöyle kendinden olanı var. Çünkü çorbayla falan yemek yapmak istersen böyle iki kişilik yeterli diye düşündük.
Hı hı.
İki tane de bunu aldım. Çok uygundu ya. Orada yemek takımları çok uygun bence. Bilmiyorum sizce nedir? Daha sonra eşim, kıymetli eşim mum almış.
Evet. Bir büyük bir küçük.
Şöyle iki tane mum. Şu kenarlarında yıldızlar var. Diyor beğendim diyor. Al. Diyorum ki mum almamıza gerek yok dedim. Büyüklerinden al. Hani daha büyüklerinden istiyordum. Dedi, yok bunlardan alacağım dedim.
Mumdan zarar gelmez.
Aynen bizde mum çok.
Akmaz, kokmaz.
Biz bir de mumu kullanıyoruz.
Şöyle.
Daha sonra Salih'in çalışma masasına, aslında buna gitmemizin nedenlerinden bir tanesi de buydu. Salih'in çalışma masası için bir de lamba istiyorduk. Çünkü onun kitap okurken gündüz iyi ışıtmıyor.
Var bir tane ama.
O hiç iyi ışıtmıyor ki.
Yani o çok küçük.
Çok küçük böyle. Şöyle bir tane masa lambası aldık. Onun için bu, ya, evet Salih sen aç gösterelim.
Açayım mı ben onu? Hı.
Ve şöyle iki tane de ampul aldık. Onun ampullerinden. Diğerini de buradaki şeye koyacağım. Benim abajura koyacağım. Oradaki çok büyüktü. Salih'in çalışma masasına da şöyle Salih almış bunu da. Çerçeve aldık. Bunlar çok uygundu ya. 100 lira mıydı? 80 lira mı öyle bir şeydi. İçinde resim sıkı. Ben bu modeli çok beğeniyorum.
Ve limon sıkacağı. Evde var ama o çok küçüktü. Bu da çok hoşumuza gitti bunun doğası.
Hı.
Şöyle çivitleri burada bekletiyor. Burada mesela her istediğiniz her şeyin içerisine olabiliyor. Ve bir de bunu ben orada reyonları gezerken gördüm ve çok hoşuma gitti. Bu ne biliyor musunuz? Şu 50 liraydı bu. Mesela ben Salih'e kupa veriyorum. Bazen öyle bir yoğun oluyor ki şeyi unutuyor. Verdiğim kahveyi unutuyor. En azından böyle kapağını kapatırım ve içer ya da şöyle yapıyorlar bunu. Her türlü kullanabilir diye düşündüm. 2 taneydi. Ve de şunu aldık. Bunu da annem aldı bana. Şey dedi, eğer istiyorsan dedi al ben sana vereceğim dedi. Bunu her gittiğimde görüyorduk ve biraz pahalı olduğu için 600 mü 550 mi öyle bir şeydi. Bu sefer de gidiyorsan al dedi. Ben de tamam anne dedim. Bunda anneme teşekkür ederim. Daha başka Şahane Pazar'a gittik. Ve Şahane Pazar'da da bunlar 250 TL'ye düştü. Şöyle benim banyomda bir tane vardı. Bir tane de yedek lazımdı. Şöyle bir tane şundan aldım. Krem rengi düz bir şey. 250 TL'ydi. Uygundu. Alayım dedim. Bunlar da 20'şer TL'ydi galiba. Şöyle saklama kapları. Yarın ben taşınırken bunlar bana çok işime yarayacak. Şöyle. Hep farkında mısınız? Taşınma olasılıklı şeyler almışım çoğunlukla. Şöyle bir saklama kabı. Bunun içine mesela şeyleri koyarım. Neydi Salim?
Hı.
Bezleri, mutfak bezlerini. Sonra fazla mesela diş macunudur. Bunları hani bir tane alıyoruz, bir tane de yedekte dursun diye koyuyoruz ya. Onlar falan. Böylece bunların içine koyarım. Bunlar yıkanacak yarın. Yeni aldığım evde böyle düzenleyiciler. Yeni <laughs> aldığım ev demişim. Salih. Allah bize ev mi aldıracak? Ne böyle bir anda söyledim.
Hı.
Yeni alacağımız ev ya da taşınacağımız evde inşallah bunları düzenli bir şekilde kullanırım. Eşime bakın, size göstereceğim. Ne yapıyorsunuz Salih Bey?
Güzel. Işığı kurmaya çalışıyorum şu anda. Şurada. Bu çok ağırmış bunun tabanı.
Hı. Sabit dursun diye.
Bak.
Güzel bir ışık seçmişsin.
Evet, güzel, böyle robot gibi değişik bir tarz.
Hı.
Ters mi taktım ben bunu ya? Bu ne?
Sanki aşkım o şey, onlar sallanmıyor.
Bunlar niye sallanıyor burada?
Aslında onun bir yere girmesi lazım ki şey yayları için. Kurum şeyi sende var, o kitapçıkta var.
Var var. Şunu şey yapayım da. Heh, oturdu.
Kırma da Salih.
Oturdu herhalde.
Sanki onun orasını yapamadığın gibi.
Bakayım.
Ya da bunun burasını şuralara mı yapacaksın?
<clears throat> Öyle mi diyorsun?
Hah, bak.
Ha, olabilir. Ha, şöyle diyorsun.
Hı hı.
Ha. Oldu mu?
Evet.
Ters mi oldu yoksa? Ters.
Ters taktın aşkım.
Şurayı kafayı ters taktım.
Hı hı. Onu şöyle takacaktın, aşağıya gelecekti o. Ama çok iyiymiş. Salih bunu çok beğendi. Bana da diyor ki ben başka bir şey tercih ettim. Ya daha görseli güzel bir şey istedim. Salih diyor ki ya her şeyimi sen seçtin diyor.
Bak.
Bırak bunu da ben seçeyim dedi.
Yani değil mi?
Çerçeveyle de uyumlu oldu Salih.
Ha. Evet. Değil mi?
Siyah ya.
Şunun
Hadi onu düzenle.
kafasını öbür tarafa döndürmemiz gerekiyor. Değil mi?
Hayır. Şurayla beraber döndürmen lazım.
Ya hayır şimdi şöyle.
Ha.
Kafa öbür tarafa bakacak. Şu şekilde yani, anladın mı? Doğru mu?
Hı hı.
Bunu bu şekilde
Bir sen onu denedin mi?
nasıl denedim mi?
Yanıyor mu yanmıyor mu diye.
Denemedik, şimdi deneyeceğiz. Oldu mu?
Oldu.
Bunun kafası çok gevşek. Bunu sıkmam lazım. Şuradan herhalde.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi bakayım. Biraz daha şey oldu. Evet. Güzel. Bakın.
Robot gibi bir şey aldı kendine ya.
Robot robot. Her türlü.
Hadi bir dene.
Bunun ışığını takayım ben. Şuradan direkt iki tane ışık aldık biz buna. İkisi de aynı bunlar ışıklar.
Aynı.
Yoksa biri farklı mı?
Yok yok, ikisi de aynı.
İkisi de aynı.
Şimdi ışığını oradan almazsam ben onun içine ışık almak için uğraşırdım. Hani onun pillerinin, duyularının şeyleri aynı mı bilemediğim için.
Ya bu E14 tarzında 40 voltluk bir ışık.
Aşkım oraya takabilirsin ya da şunun arkasına.
Şuraya takayım mı yatak ışığı?
Hı hı.
Masanın arkasına. Evet, şimdilik masa lambamızı bayağı da uzun ve ağır.
Bayağı uzun bir şey. Çocuklar gibisin aşkım. Şen çocuklar olur ya.
Bismillah. Hazır mıyız?
Hı hı. Vay, bayağı iyi oldu.
Güzel değil mi?
Çok iyi. Çalışırsın artık bol bol. Çalışma dönemine girdin.
Tabii çalışma dönemindeyiz. Şöyle bakın. Şöyle indirebiliyorsunuz.
Şu şekilde. Kafasını da şöyle indirebiliyorsun. Ya da açabiliyorsun. Ya da şöyle kaldırabiliyorsun.
Şey olanlar, mimar, çizim yapanlar falan ya da her anlamda masa başı çalışanlar bundan alabilir bence.
Çok güzel. Çok hoş bir aydınlatma ya bu.
Evet. Eşim çok beğendi bunu.
Kapatalım.
Hadi kapanış da yapalım da.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, şu çerçeveye de resimleri asalım dedik. Nasıl içine bir takalım nasıl olacak diye. Şimdi de onları deneyelim bir. Bakın nasıl olmuş. Çok güzel olmadı mı? Benim de çok hoşuma gitti.
Evet.
Sizlere de göstermek istedim.
Evet.
Zaten sallanan sandalyemizin arkasına koyacağım ya. Onun şeyleri, minderi siyah, kahverengi güzel olur diye düşündük. Evet Salih Bey, ne yaptınız?
Nasıl oldu?
Çok güzel olmuş. Bak bir de şu ikisi de yan yana bayağı iyi durdu.
Güzel durdu, evet.
Hı hı. Çok özel durdu ya.
Çok hoş.
Daha belki ilerleyen zamanlarda içinde farklı bir poster koyabiliriz.
İki tane daha var zaten.
Aa şey var ya, hani annene vereceğimiz Kur'anlar falan filan.
Ha.
Canımız sıkılırsa onları da koyarız.
Kur'anlar mı?
Hani vardı ya İkra suresi işte yazı.
Yazı mı? Ha, evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, güzel.